Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 19 Nisan haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Yengeç Burcu'yla devam ediyorum. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Yengeç olan arkadaşlarım, sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekler. Aynı zamanda benden bireysel danışmanlık almak isterseniz de sevgili değerli arkadaşlarım, 553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle bir baktığımda böyle bu hafta sizler için evli olanlar için sevgili değerli arkadaşlarım daha böyle bir sabitlenme, daha böyle bir evliliğini dikkate alma durumu var. Hayat merkezinizin içerisinde bu haftada daha bir kontrollü olma, daha bir hesaplı olma, daha bir hayata dair ciddiyet taşıma gibi bir gündeminiz olacak olarak görünüyor. Ve aynı zamanda da böyle birbirinize karşı eşinizle, dostunuzla yaptığınız paylaşımlara biraz ara verip hani böyle dışarıdaki şahısları hayatımıza dahil etmekten ziyade kendi hayatımızı yaşayalım, kendi kararlarımızı alalım, kendi ayaklarımızın üzerinde duralım dediğiniz bir durum olacak. Ve artı olarak da şöyle bir durum olacak ki böyle kendi evliliğinizle ilgili yeni bir aşama, yeni bir karar alacaksınız diyebilirim sizlere. Bazılarınız için bu hafta bir nokta koyma, bu hafta bir sonlanma var arkadaşlar. Bu sonlanma durumu ilişkiyle ilgili olabilir, ortaklıkla ilgili olabilir, bir yeri kapatma olabilir, bir evden böyle sonlanıp taşınma, diğer bir yerde yenilenme dünyası olabilir. Böyle bir durum yaşayacak olanlarınız var. Aynı zamanda da İlişki bitmiştir, enerji düşmüştür, en dibi bulmuşsunuzdur. Artık benim ayağa kalkacak halim yok dediğiniz noktada yenilenme zamanınız gelmiştir. En çok da yenilenme zamanı gelenler var ki bu haftada. Ettiğiniz duaya karşılık böyle bir fırsat, bir imkan, açılacak olan bir kapı var arkadaşlar. Ve ne olursa olsun kendi kontrolünüzle, kendi gücünüzle, kendi isteğinizle ettiğiniz duanın karşılığını yaşayacağınız, kendi kendinizi tebrik edeceğiniz, hani kupayı kaldırdım, istediğime ulaştım, istediğimi yaptım aşamasını yaşayacağınızda bir döngü bu hafta sizleri bekliyor olarak görünüyor. Ve Yengeç Burcu, sizler bu hafta sosyal medyada daha bir yoğun olacaksınız. Daha bir yoğun bir şekilde birilerini böyle bir analiz edeceksiniz gibi de görünüyor sevgili arkadaşlarım. Peki bakalım aklınızdaki kişinin gündeminde neler varmış? Bir de ona bir göz atalım.
Arkadaşlar aklınızdaki kişi de böyle bir iki kişi iki durum arasında kalmak gibi bir zorluk yaşayacak. Ve böyle bir adaletli olma, tartıyı, cevabı, kararı net vermek gibi bir gündem yaşayacak. Bir şeyler havada kalıyor, bir şeyler yarım kalıyor ya da erteleniyor ya da vakit zaman uzuyor. Her zaman böyle bir ertelenme, bir askıya alma, bir yarım kalmaktan dolayı böyle de bir müzdaripliği olacak bu hafta. Yani birazcık böyle tabiri caizse aklınızdaki kişi çokça bu hafta hayattan, gündemden, kaderinden şikayetçi olacağı bir hafta yaşayacak gibi görünüyor. Bazılarınızın aklındaki kişi yol, mesafe, uzaklık, başka bir şehre, başka bir yola belirli sebeplerle gidecek olabilir arkadaşlar. Bazılarınız için de şöyle bir durum var ki bir sevgi sunumu gerçekleştirecek, size dair bir adım atacak ve ne olursa olsun eğer ki ailesiyle sizin aranızda kalanlar varsa aklınızdaki kişide net olarak tamam o da incinmesin, sen de incinme, ailem de incinmesin ama benim de bu ortayı bulmam lazım, bulmam gerekiyor. Ne olur sen de sana sunduğum bu sevgimi bu kadarcıkla kabul et ve bana anlayış göster gibi bir gündemde oluşacak olarak görünüyor. Peki enerjilerinize bakmak gerekirse durumlar nedir? Şöyle bir sizin enerjileriniz diyeyim. Şöyle de bir aklınızdaki kişi. Evet, aklınızdaki kişide yol var arkadaşlar. Yol var, yolculuk var. Bu sizinle çıkacak olduğu yolculuk enerjisi. Hani hayat yolculuğunun enerjisi de olabilir. Çünkü böyle bir huzur istiyor. Ya da şöyle bir başımı alsam gitsem de böyle bir 3-5 gün kafamı dinlesem, bir yolculuk yapsam, şöyle bir kenarda tek başıma 3 gün geçirip huzura ersem dediği bir enerji de olabilir. Buna niyet ediyor, buna böyle bir mail veriyor. Aklı bu şekilde, hani enerji bu şekilde bir yere kaçma durumu içerisinde. Size baktığım zaman sen ne verirsen onu alırsın enerjisinde olacaksınız. Çatışma istiyorsan çatışırım. Sevgi veriyorsan veririm. Aşk istiyorsan ortaklaşa olarak yaşarım. Eğlenmek istiyorsan eğlenirim. Ne alırsam bundan sonra sana onu veririm. En net enerji bu. Bu kadar böyle bir netlik olacak sizde. Peki ben ne yapmalıyım kısmında şöyle bir kartlarıma soralım bakalım sizler için tavsiye ne olur? Siz ne yapmalısınız? Siz bol bol meditasyon yapmalısınız. Siz kendinizi yenilemelisiniz sevgili arkadaşlar. Kendi değerini bil, enerjini yüksel, meditasyonunu yap ve ailenle vakit geçir diyor. Eğer ki bu sıkıntı, bu meditasyon, bu enerji düşüklüğü aklınızdaki bir kişiden, hayatınızdaki bir kişiden taraf oluyorsa muhakkak özellikle ailenizle geçirip de değer kapısını kendi değerinizi de bilmeniz gerekiyor olarak gösteriyor kartlar. Peki bir de şu yönden bakalım. İş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım neden? Arkadaşlar işte bakın şurada da söylediğim size bir ortaklık bozma, bir dükkan kapatma gibi bir gündemi olanlar olabilir.
Ortağıyla çekişme yaşayanlar olabilir. Çalıştığı iş yerinde patronunuzla böyle bir çekişme yaşama ihtimaliniz olabilir. Endişe duyacağınız işinizden, kendinizden, yani kendinizden dediğim hani iş yolundan ve sizin o işe karşı böyle bir yoğunluk verme dengenizden endişe duyabileceğiniz bir hafta olacak olarak görünüyor. Tamam, sonunda zafer bir şekilde sizin olacak. Bakın o burada da var, burada da var arkadaşlar. Zafer bir şekilde sizin olacak ama o zafere varana kadar tabii ki siz de birazcık bu hafta zorluklar hem maddiyatta hem maneviyatta bekliyor diyebilirim sizlere. Peki Yengeç Burcu için bir melek kartı alalım. Ortak noktaya bir sevgi kartı alalım. Hemen bir dişilden erile şöyle bir mesaj çekelim. Arkadaşlar konuşturma kartıyla yapılan açılım %100 birebir tutacak gibi bir durum yok. O başka birilerinin enerji yüksekliğine hitap eder. Bu başka birilerinin. Sizler sadece sizlere uyan kısımları lütfen alın, kabul edin. Ve melek kartınız der ki meditasyon sayesinde kazanılan içgörüler. Bakın hani şurada da ben ne yapmalıyım kısmında da meditasyon tavsiye edilmişti ya arkadaşlar. Aynı şeyi melek kartınız da söylüyor sizlere. Dinlenme veya tatile çıkma ihtiyacı var. Karar vermeden önce kendinize daha çok zaman tanıyın. Zihinsel yorgunluklarınız var ve daha çok uyuyun diye çok net bir cevabımız var burada. Ve dişilin erile mesajı bu hafta için der ki kıskançlık. Başka birini sevebilme ihtimalin beni yok ediyor. İçimdeki güçten ve yapabileceklerimden korkuyorum diyor dişil bu hafta. Eril de diyor ki ailemle senin aranda kalıyorum. Ailem veya çocuklarım bizim birlikteliğimizi onaylamıyor. Şu an onları yenecek güçte olup olmadığımdan emin değilim. Aslında açılımı tamamlamak zorunda değil dedik ama nasıl da tamamladı değil mi arkadaşlar? Ve ortak sevgi sözcüğünüz der ki eğer yeterince sevebilirseniz dünyanın en güçlü insanı da olursunuz diyor sevgi kartınızda bu hafta için. Aldım, kabul ettim. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın sevgili arkadaşlar. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.